Selam arkadaşlar. Bugün biz 24 saat vlog çekiyoruz. 24 saat bu odada kalacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sadece 24 saat kızlar bu odada kalacak. Artık bu odada kendi odalarında ne yapacaklarsa, oyun oynayacaklarsa, uyuyacaklarsa her şeyi kendileri yapacak.
Evet, oynayacağım.
Sen uyuyacak mısın? Sen uyusana Zerya. Hadi uyu sen. <laughs> Zerya hayır diyor. Hadi o zaman kurbağa oyununu oynamakla başlayalım.
Ama önce kurbağa oyunu oynayacağız.
Evet, Ela da söylüyor kurbağa oyununu oynamakla.
1, 2,
Hadi bakalım. Hadi bakalım, ilk önce kurbağa oyunu oynuyoruz. Bakalım İlk önce kim kazanacak? Kurbağa oyununu oynuyorlar. Evet. Aa Zerya sen kazanamıyor musun? Hızlı hızlı basman lazım. Yok yok, öyle yapmayacaksın Zerya.
kazandım.
Bak böyle böyle böyle. Şöyle şöyle yakala yakala içine giriyor zaten. Ha bak böyle Zerya. <laughs> Zerya yerine yapıyorum. O sanki tutmuş gibi seviniyor. Aa pembe aldı. Hoppa, sarı da aldık Zerya. Dur bakalım. Ela onları bize getirmiyor ki. Aa bak.
Getirmeye çalışıyorum ama getiremiyorum.
Ela nasıl getiremiyorsunuz? Bak orada kaldı. Evet. Hadi bakalım. Aa biz aldık.
Acaba kaç tane topladık?
Evet şimdi. Aa sen sadece 2 tane mor. Aa Nasibe 2 tane mor.
Odulu.
Aa Zerya kaç tane? Ay Zerya sen 4 tane.
Ben kazandım.
Ela kazanmış. Evet çünkü belli.
Ben kazandım.
Evet Zerya ikinci oldu bu durumda. Evet. Aa Ela sen bir sürü almışsın.
Ben buldum. Ben de diyorum hala çıkıyordu ya.
Ela.
Ben 2, 10, 2, 4, 6, 8, 10,
Evet Ela bir sürü kazandı. Ay Ela hepsini sen almışsın.
Evet.
12, 14, 16, 17.
Aa Ela bir sürü kazandı ya.
Evet.
Bence bu durumda Ela birinci oldu. Evet Ela bu oyunun birincisi oldu.
Evet.
Zerya 2, Nasibe 3 oldu. Nasibe sadece 2 tane tuttu.
Ben kazandım.
Evet. Sen kaç tane?
2.
2 değil, sen 4 tane.
Bu kadar.
Evet 4 tane.
<laughs>
Allah'ım parmaklarını nasıl açıyor? Böyle bir 4 tane. Zerya bu 4 mü oluyor?
1, 2, 3, 4.
<laughs> Zerya sen niye o şekil yapmaya çalıştın ki eline? Evet Zerya elini o...
Çok kolay. Böyle yapacaksın, bitti.
Ama hayır, o böyle yaptı Ela. O böyle yaptı.
Böyle yapayım.
Zerya böyle.
Bu ne?
<laughs> Zerya çok komik.
Örümcek adam gibi tırmanacak
Aa evet sanki ağ atıyor. Zerya bu tokaları kim koydu buraya?
mısın?
Sen. Niye?
Öyle. Hiç apa.
Ne?
Anne.
Abla seçmedi.
Anne. Ben de bu ojeleri koydum.
Aa kaç tane renk oje var orada?
8.
Aa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aa Ela bunlar. Aa bak bu renk çok güzel.
Çok da bu.
Mor. Ben de küçücük bir tane oje yapmışım <laughs> parmağıma.
Evet. Ben kendim mavi de var.
Aa bak bu da çok güzel.
Bak bana da yaptı.
Evet sana da yaptım çünkü o yüzden.
Bana da.
Ay bir sürü renk varmış Ela.
Abla da yok.
Güzeller renkler. Abla da yok mu? Bakayım. Aa evet abla oje sürmedi. Abla akıllı bence.
Baksana. Evet. Ay taşların hepsini buraya koyuyor.
Anne.
Evet sen onu kırdın yarısını ama değil mi?
Anne.
Evet yarısını kırdın.
Anne. Mesela hani o metre sıkıdan çıkan dövme var ya, ondan yaptı.
He, o dövme şeyi mi? Ben de diyorum niye öyle siyahtır? Niye dövme yaptın ki kendine? Ay.
Ben sevmiyorum dövme.
Tamam Ela, o zaman kurbağa oyununu kenara bırakıyoruz. Çünkü bu odada daha çok vaktimiz var.
Bak.
Daha çok kalacağız. Oyun hamuru. Ben sana vereyim mi?
Evet.
Tamam, o zaman sen otur, ben size hamurdan da vereyim. Açtım.
Anne ama simlerimizi de ver.
Hayır, sim vermem. Aa, Ela.
Aa.
Sim dökülmüş. Aa, çok dökülmüş.
Neyse yine de fazla dökülmüş.
Su maymuncuklarımız.
Evet. <laughs>
Evet. Aa, ama çok dökülmüş bence Ela. Burayı açsana Ela.
Bu da domuz.
Yo, sarı dökülmemiş, mavi ile yeşil dökülmüş.
Evet.
Bunlardan da kum resmi yapmıştık, kumlarımız. Değil mi Zerya? Onları da kenara alıyoruz.
Allah.
Evet. Oyun hamuru. Evet, hamurlar. Evet Ela, o kulak çubukları var ya, hani biz rengarenk yaptık ya.
Onları.
Evet, onları kaldıralım biz. Evet, onları kaldıralım. Biz sadece hamurları çıkaralım bakalım.
Koyuyordu, koyuyordu.
Evet, onlar kurudu ama orada kalsın, saklayalım. Çünkü ona gerek yok bence.
Kuy, kuy, kuy.
Evet, yeşili de alın bakalım.
Evet.
Bunu da alın bakalım. Ama sim dökülmüş kızlar ya. Çok kötü olmuş bence.
Evet, çok kötü olmuş.
Evet. Hadi bakalım hamurlarınızı çıkarın. Aa Ela, o şey var ya.
Ne?
Kinetics kumun kalıpları.
Evet.
Onları çıkarıp yapalım mı hamurlarla?
Olur, neredeydi acaba? Bilmiyorum.
Bir aç bakayım bence o.
Ha, buradaydı, buradaydı.
Bir aç getir bakayım Ela, orada mı?
Burada.
Orada mı? Kutunun içinde mi hepsi, poşete mi koyduk yoksa öyle mi koymuşuz?
Evet, burada, burada.
Heh, tamam, bir poşetin içindeyse harika.
Bir poşetin içinde.
Ne? <laughs> Oha, benden istiyor. Ne istiyorsun benden? <laughs> Nasibe bugün biraz hasta. He, o kalsın çünkü mor vardı sanki sizde. Mor vardı.
Var, evet.
Aa, mor yokmuş. Yok var, o şeyde var ya.
Var.
Allah Allah, vardı, dur bir saniye. Ben mi aldım? Yok, bende de yok. Tamam o zaman.
Bende de yok. Bende de yok, bende de yok.
Evet. Evet tamam. Onu da ablaya ver bakayım. Dur ben hemen Ela'ya yardımcı olayım. Aç. Evet, Kinetics kumlarla oynamıyoruz. Çıkardık onları ama biz kalıplarla, oyun hamurlarıyla şekiller yapacağız. Aa bak, seninkinin üstüne sim ekleyeyim mi Nasibe? Bu dökülen simi de. Yeşildir ama o. Dur onu da ekleyelim bakalım. Böyle ekleyelim.
Bak bak.
Böyle Nasibe'nin... Aa, Nasibe ne kadar güzel. Işıl ışıl oldu.
Anne bana da yapabilir
Ama bu yeşildir ya Ela. Bu bir de simliydi zaten. Bakar mısın Nasibe, çok güzel. <gasps> Parlıyor. Resmen parıl parıl parlıyor. Çok güzel. Zerya sen nasıl yapacaksın? Onu çıkarma bence.
Nasibe'nin hamuru.
Bak buradaki hemen çıkabiliyor. Evet, buradaki hemen çıkıyor.
Anne. Nasibe'ninki yıldız gibi bu hamuru.
Aa evet Nasibe bak çok güzel şekil. Ela'ya söylesene açsın sana bunu.
Bunlar benim.
Ela açar mısın? Ben açtı. <gasps> Zerya sen çok mu güçlü oldun? Bakayım bir sana. Zerya sen çok mu güçlüsün? Nasıl güçlüsün göster bana. Vay, gördünüz mü arkadaşlar, Zerya çok güçlü olmuş. Aferin Zerya'ya. Ay, hamur mu yoğuruyorsun Zerya? <laughs> Evet Nasibe baksana ne kadar güzel şekiller var. Bu şekilleri vereceksin değil mi? Bak alfabelerimiz de var. Aslında bu kalıplar Kinetics kumun kalıpları ama olsun.
Anne.
Aa, evet.
Merdane buradaydı ama o yok sanırım.
Olabilir. Diğer kutuya bak, belki diğer kutuda Ela.
Ha buradaydı.
Ha orada mı?
Evet oradaydı ama.
Ay ben hiç hatırlamıyorum Ela inan ki nereye koyduğumuzu. O kadar çok oyuncak var ki.
Ben biliyorum ki buradaydı.
Bir diğerine baksana Ela. Çünkü sanki... Ha, Zerya harf yaptı. Oyun hamurundan Zerya harf yaptı. Aferin Zerya'ya. Evet arkadaşlar biz böyle kalıplardan. Aslında Nasibe dur. Hayır böyle olmaz.
Yok burada dedim ya.
Bak bu sivri yerlerini böyle koyman gerekiyor. Ama böyle bir balık denesene. Balık deneyelim biz. Evet ben de bastırayım mı? Bastıralım bastıralım bastıralım. Biz yeşil balık yapıyoruz. Aa, ama hamurumuz düzgün açmadığımız için ya ondandır. Ela merdane bulsun, belki Ela güzel yapar bize.
Olmadı. Ama buradaydı vallahi, burada bile yok, burada da yok, burada.
O zaman çok karıştır çok karıştır arkadaşlar. Kutunun içinde bir sürü küçük küçük oyuncaklar var. Onu da yapabilirsin. Nasibe hasta olduğu için bugün <laughs> konuşmuyor.
Bana koştu
Nasibe. Evet Zerya da hastaydı kendisine.
Ben koştu.
Evet ama şimdi iyileştin Zerya, baksana.
Bebek sonra.
Hayır sen bebek değilsin, sen iyileştin.
Bebek.
Ela bence boş ver, bulamıyorsun, boş ver.
Yok neyse bir şey olmaz.
Evet boş ver, elinle aç. En iyisi elinle açmak.
Bana.
Evet bak ne güzel. Ay ben bu Kinetics kumu çok beğeniyorum. Ben Kinetics kumla mı oynasam?
Olur.
<laughs> Siz hamurla oynayın. Hayır sen hamurla oynayacaksın. Nasibe hamurla oynayacak. Evet pembesi. Sen geçen de pembeyle oynamamış mıydın? Evet sen konuş kızım diye konuşmuyorsun.
Ben bunu da.
Hasta diye çok kibarlaşıyor. Zerya mor muydu?
Anne hangi harf yapayım?
Ela da yeşildi. Bence hangi harfi yap? Bence Ela yap.
Ha.
Evet kendi ismini yazabilirsin.
Bu Ciya, bu Ciya.
O Zerya değil ama.
Burada.
Burada bu senin harfin.
Burada. Bu babanın
Hayır o babanın harfi de değil.
Bu senin.
Benim de değil.
Ela'nın.
Bak Nasibe'nin harfi burada, Ela'nın da değil.
Bak benimki bu.
Bilmiyorum o başka bir harf. Aa şimdi nasıl çıkaracaksın?
Lale.
Lale.
Aa, bozulacak evet.
Lale.
Lale. Lale.
Anne şey söyleyeceğim.
Evet.
Ela, lale, el ele.
Evet ya Ela, sen okula giderken hep öyle şeyler çekiyorduk. Ela lale el ele. Ela lale hep beraber. Hep böyle şeylerdi ya.
Hepsi bana aynı şeyi söylüyor.
Evet ya, hep Ela Ela Ela'ydı. Zerya?
Ama birinci sınıftayken.
Evet, birinci sınıftayken, şu an Ela üçüncü sınıf. Kocaman oldu. Zerya, sen okula gidiyor musun?
Emma bebek.
Sen bebek <laughs> yüzü. Zerya, sen 3 yaşını geçtin ama. Sen evet, Nasibe ana sınıfına gidiyor.
Ana sınıf.
5 yaşında. Zerya 3 yaşını geçti. Zerya, sen 3 yaşını geçtin, artık ablasın.
Ben gitmiyorum.
Sen okula gitmiyorsun. Ama seni göndereceğim. Gidecek mi okula? Ben seni göndereyim.
Ben gitmeyeceğim.
Aa.
Video çekmek için yapıyor.
Aa. Hayır, sen niye okula gitmeyeceksin? Bence okulun ne olduğunu bilmiyor. Okulun ne olduğunu bilseydi giderdi. Değil mi Zerya?
Evet.
Abla okulda çok eğleniyor. Aa, helikopter yapacak benim kızım.
O nasıl o zaman okula gidebiliyor?
Evet, o helikopter yaptı. Nasibe çok akıllı. Arkadaşlar, dediğim gibi biz 24 saat vlogu çekiyoruz. 24 saat kızlar bu odada kalacak. Herkese hoşça kalın şimdilik.
Hoşçakalın.